Bugün bu son 4 hafta, 4. haftada sizinle birlikte tekrardan geleceğe mektup bırakacaksınız. Yazdınız, hatalarımızdan derslerimizi çıkardık. Bugün yazdığınız cümleyle yarınınızı belirleyeceksiniz arkadaşlar. O da nedir? Gelecekte kim olmak istiyoruz?
Hocamız da söyledi. Bugün dördüncü oturum. Aslında gelecekteki kendimize bir mektup bırakacağız.
Biz denetim serbestlik faaliyetleri kapsamında yapmış olduğumuz birçok çalışmayı kamu kurum kuruluşlarıyla, özel STK'larla birlikte yürütmekteyiz. İnşallah bu çalışmanın ilerleyen dönemlerde de gençlerimize faydasını sürdürerek devam ettirme yönünde bir çabamız var. Bunu 4 oturum olarak hocalarımız planladılar. Her oturumda farklı uygulamalar, farklı perspektiften yaklaşmaları denediler çocuklarla birlikte. Bu 4 haftanın sonucunda çocukların yazmış oldukları, dile getirdikleri hususları birlikte değerlendirip sonuç rapor haline getirecekler. Bakalım o sonuçları da merakla bekliyoruz.
Nasıl birisi olmak, kim olmak? Şimdi şu anki bulunduğun halde olabilir ama haberlerini
Burada sadece yaş kriterine önem verdik grupları oluştururken. Beşer kişilik gruplar şeklinde oluşturduk. Biz sayıyı yüksek tutmak istemedik. Çünkü bu aynı zamanda bir değerlendirme, bir akademik altyapısı olan ve uygulamaya dönük bir çalışma ve gönül istiyor ki bu çalışmanın Türkiye'deki tüm denetimli serbestlik müdürlüklerinde bir program şeklinde uygulanması. Öncelikle ön testlerimizi yaptık çalışmanın başlangıcında. Ön testlerimizi yaptıktan sonra çalışmamızı uygulamaya başladık. Dördüncü oturumun sonunda da son testimizi yaptık. Değerlendirmelerimizi yapıp bunları raporlaştıracağız hocalarımızla birlikte. Raporlaştırdıktan sonra da bakanlığımıza ve Denetimli Serbestlik Daire Başkanlığımıza bu programımızı sunacağız.
Hangi hayalini gerçekleştirmek istiyorsun?
Siz de takdir edersiniz ki yazı yazmayı sevmeyen bir gençliğimiz var. Yazı yazma konusunda dirençlilerdi. Yazma konusunda işte ben yazamam, ne yazacağım bilmiyorum gibi dirençlerle karşılaştık. Uygun yönergelerle ve uygun desteklerle geldiğimiz aşamada yazmaktan keyif alan, kendi duygu düşüncelerini kağıda dökebilen, zorlanmadan aktarabilen ve bununla rahatladığını ifade eden bir grupla karşılaştık. Bu da bu çalışmanın oldukça verimli Ve olumlu noktalara dokunduğunu da bize göstermiş oldu. Bu da bizim için önemli bir çıktıydı. Geri bildirimler arasında hocam ben yazı yazmayı sevmiyorum diyen genç, duygularımı ifade ettim, kimse tarafından eleştirilmeden, yönlendirilmeden kendimi ifade ettim, ifade etme yolu buldum diye geri bildirimler almak aynı zamanda bizleri ve proje mimarlarımızı da oldukça mutlu etti.
Yazmanın iyileştirici bir gücü var. Biz de bunu gençlere öğretelim. O yüzden özellikle genç grupları tercih ettik başlangıç için. Sonrasında en başta zorlandılar kendilerini ifade etmekte. Ama daha sonra daha samimi bir şekilde ifade etmeye başladılar. Yazmak psikoterapide kullanılan yöntemlerden birisidir. Bunu biz sıklıkla kullanıyoruz zaten. Çünkü yazdığınız zaman bir şeyler görünür hale gelir. Mesela uçuşan düşünceler vardır. Onlar sabitlenmiş olur, düzene girmiş olur. Kişi kendini ifade ettiğinde duygunun yükü azalmaya başlar. Kişinin kendisine tanıklık etmesidir yazmak. Ve yazmayla birlikte kişi her şeyi bir daha baştan gözden geçirir. Gözden geçirdikçe hata yaptığı yerleri daha iyi görmeye başlar. Çünkü yazmak süreci yavaşlatan bir şeydir. Süreç yavaşladıkça farkındalık artar. Farkındalıkla birlikte de kişide iyileşmeler başlar. Çünkü herhangi bir şeyi düzeltmek istiyorsanız önce farkındalık olması gerekiyor. İşte bu programda farkındalığı başlatan bir süreç oldu. O yüzden faydalı buluyorum. Bastırılmış duygu ve düşünceler, travmalar ortaya çıktı ve bunlarla çalışıldı. O yüzden başarılı buldum ben.
4 hafta boyunca süren bu programda bir ders değil, stresi azaltan, iç kontrolü sağlayan bilimsel bir iyileşme ve yeniden bağ kurma aracı olarak kullanıyoruz. Gençlerimiz burada hatıralarıyla yüzleşiyor ama orada kalmıyor. Oradaki hatalarıyla birlikte yüzleşiyor ama orada kalmıyor. Geleceğe dair sorumlulukları içeren yepyeni bir rota çiziyoruz onlara. Onlara verdiğimiz mesaj çok net. Hayatında kötü bir sayfa kapanmış olabilir ama hikaye henüz bitmedi. Biz onlara şunu söylüyoruz. Gerçek toplumsal iyileşme insanlara kendilerini yeniden anlatma şansı verdiğimizde başlar. Biz bugün burada onlara o şansı veriyoruz.
Şöyle projeye ilk girdiğimizde yani yazmak dediklerinde çok fazla bir şey kafamda canlanmamıştı ama sonrasında biraz daha benim duygularımı hafiflettiğini anladım. Yani her şey daha iyi gidiyordu benim için. Çok da yararı oldu. Yani projeye yaptığımız bazı şeyler hakkında iyi olduğunu söylediklerinde genelde benim de özgüvenimi arttırdı. Yani yaşam kalitemi bir tık daha yukarıya taşıdı diyebilirim. Yani benim için güzel duygulardı. Yazmak bence çok güzel. İlerleyen hayatımda da yazmayı düşünüyorum. Yani diğer arkadaşlar da bir sorunları varsa, herhangi bir sıkıntıları varsa yazarak buna bir çözüm bulabilirler. Kesinlikle çok rahat hissettim kendimi. Hani böyle bir şeylerden artık çok fazla düşünmek yerine direkt yazarak bir çıkış yolu bulabiliyorsun, kafanı rahatlatıyorsun.